Bekliyoruz açılmasını. Ve süper oyunlara şahit olacaksınız. Ve oynuyorum. Acaba hangi karakteri seçsem? Bunu seçeceğim.
Evet arkadaşlar, yorumlara yazın. Hangisini oynayalım bir dahaki videomuzda, hangi karakterle oynayalım. Yazarsanız mutlu oluruz yorumlara. Abone de olabilirsiniz.
Evet. Çift hesaplaşma oynayacağız. Oynadık.
Ustası olarak işte hesaplaşmanın tabii herkes bilir ustası olduğumuzu. Bizimle oynayanlar, yanımızda olanlar. Bazı arkadaşlarımız var.
Evet, Tara. En sevdiğim karakter.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Bull'umuzun rütbesinden dolayı kutuların canı çok fazla oluyor. beş bin beş yüz. Ama normal bir rütbeli karakterlerle oynadığımızda dört bin beş yüz oluyor. Yani çok az.
Evet arkadaşlar, beni yenemezler bu oyunda.
Evet arkadaşlar.
Hem de Bull'la.
Arkadaşlar yenilmez gibi bir şeyiz bunda. Evet arkadaşlar, ama adam karşı takım da çok güçlü.
Evet, yenildik. Olamaz. Arkadaşım bay ve yeni.
Evet arkadaşlar, yendik.
Ama kupa kaybetmedik.
Evet arkadaşlar, oynadık bir daha. Bu sefer yanımızda olmadı ama Tera.
Colt var.
Herhalde bizimle oynamak istemedi canı. Abi bizimle oynamayı mı bilecek?
Kim benimle oynamaz be ya?
Evet arkadaşlar, Nani var. Neredeyse dipten aynı can götürüyoruz Nani ile.
O iki yük bende.
Ama uzaktan da aynı canı götürüyor Nani. Ama biz uzaktan daha az götürüyoruz ve uzaktan vuramıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bir şey de var Bull'la.
Evet yani.
Evet arkadaşlar, arkadaşımız bir tane Colt, yani oyunda üç Colt var arkadaşlar. Çok fena bir şey yani. Evet arkadaşlar, çok fenaydı. dokuz yüz.
Evet, on bin can oldum. Kaybetmemem garanti yani.
Arkadaşlar biz böyle on bin can olunca sonsuz can eğlencesi yapıyoruz. Direkt sataşıyoruz karşı takıma.
Evet, on yüklü Sandy on.
Kaybetsek bile. Evet arkadaşlar, artık kazanmamız imkansız gibi bir şey artık.
Evet, kaybettik arkadaşlar, nasıl bir şeyse artık.
Arkadaşlar sıkmayı unuttuk. Sıkamadık.
on dört yüklü olmuş.
Evet arkadaşlar, arkadaşımız yener her türlü o Sandy'yi. Çünkü Sandy'ler az can götürüyor ve canı az kaldı.
Ama bu üç bin can falan götürüyor.
Evet arkadaşlar, uyudu o Sandy. Canını yükseltti aşırı arkadaşlar. Sandy'nin bir aksesuarı bu da. Uyuyor ve canını epeyce çoğaltıyor.
Arkadaşımı üçte alır. Tüm vuruş hakkıyla yani. on beş yük aldı.
Evet, altı bin canı kaldı.
Evet arkadaşlar geliyor.
İkide bir arkadaşı canlanıyor. Evet arkadaşlar, yenildim niye? Niye ben hep yeniliyorum ya?
Evet arkadaşlar son kişiler, bir tek o Sandy.
on sekiz yük oldu. Ve kaybettik.
Evet arkadaşlar şimdi bir daha oynuyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar bir daha Bull'la oynadık. Arkadaşlar bu sefer kazanmayı planlıyoruz. Arkadaşlar ben e, genelde Bull'la iyi oynarım.
Evet, oynuyorum.
Arkadaşlar ikili kutu var. Patlatayım hemen. Dan dan. Dan dan. Evet arkadaşlar kolay patlatıyoruz ikili kutuları yani. Bizim için kolay işler bunlar. Ama bazı arkadaşlar için çok zor oluyor sadece bir kutu patlatmak bile.
Sarı Leon ve yenilmek üzere.
Evet arkadaşlar şu sekiz biti yenmek istiyorum. Evet arkadaşlar o sekiz bit beni az kalsın yeniyordu. Arkadaşlar Sarı Leon'ları hiç sevmiyorum. Yumurta atıyorlar. Çok saçma arkadaşlar. Hiç sevmiyorum. Çok kötü karakterler. Arkadaşlar şimdi bu Shelly'yi yeneceğiz. Yok arkadaşlar kime sataşacağımızı bile bilmiyoruz. Arkadaşlar o kadar çok kişi, o kadar çok can. Herkes çok güçlü arkadaşlar. Yani bu kadarını söyleyeyim sadece size. Herkes çok güçlü. Arkadaşlar, arkadaşlar tam yenmiştim. Arkadaşlar böyle bir şans yok. Arkadaşlar arkadaşım da biraz iyi oynamıyor. O Colt'u yenemedi bir türlü. Arkadaşlar bu ne? Herkes güçlü güçlü. Herkes farklı takımdan. Arkadaşlar direkt gidiyorum. Yok direkt gitmiyorum arkadaşlar. Yenilirim çünkü.
on iki yük oldu.
Evet arkadaşlar aşırı güçlüler.
Dipten belki şansım var. Dipten sıkarsan onu.
Arkadaşlar bizim burada hala beş takım var arkadaşlar. Küçücük kaldı, daracık kaldı alan ama hala beş takım var. dörde düştü arkadaşlar sonunda. üç oldu. Arkadaşlar iki olmak üzere. Nitalı takımda yenilirse bizim için çok iyi olur.
Ultisini kullanırsa iyi olur.
Bumdrakalaka arkadaşlar yenerdim ben Orosa'yı dipten ya.
yirmi yüklü olmuş.
Arkadaşlar ben dipten Orosa'yı yenerdim. Arkadaşlar ultim çok uzağa gitti. Kıl payı yenildim arkadaşlar.
Evet, Max'le oynayacağız.
Arkadaşlar ben ultimiz uzağa gidince çok kötü oluyor.
Ultimiz de çok uzağa gidince uz- uzağa gidiyor, uzağa gidince de.
Evet arkadaşlar gidiyoruz. Bir yük olduk bile. Arkadaşlar genelde Max dönünce çok aşırı zor karakterler geliyor. Çünkü çok rütbe. Ama arkadaşlar çok geride yirmi rütbeli karakterlerimiz. Yani Max kötü karakter arkadaşlar. yirmi rütbe yapılır ama yirmi rütbeden sonra yükseltemezsin daha o karakteri arkadaşlar.
Evet, yenildim arkadaş.
Arkadaşlar Poco takım arkadaşımız bir türlü yenemiyor kimseyi. Yenilmek de üzere birine. Arkadaşlar sekiz yük oldular arkadaşlar. Ve on bir yük.
on yük.
Arkadaşlar on bir yük.
on.
Arkadaşlar artık yenmemiz yani bir şans gerektiriyor. Arkadaşlar bin üç yüz bin üç yüz atıyor. Arkadaşlar yener. Yes, yendik. Arkadaşımız yendi. Oh, oh, oh. Arkadaşlar böyle bir şans yok. Evet arkadaşlar son oyunumuz. Bizden bugün bu kadar. Evet arkadaşlar son bir kere oynuyoruz.
Bir daha evet dedi.
Evet arkadaşlar yine oynadı. Arkadaşlar bu çok iyi bir arkadaş aslında. İyi oynuyormuş. Koskoca on yüklü boyu e, üç yükken yendi. Yani çok iyi oynayan bir arkadaşmış. Arkadaşlar o neydi? Kesti bizi Piper arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşımızın yarım canını bıraktı neredeyse tekte. Nasıl bir Piper'sa arkadaşlar.
Oo, gümüş mermi.
Arkadaşlar.
En sevmediğim aksesuar.
Arkadaşlar gümüş mermi kullandı. Nefret ediyoruz ikimiz de gümüş mermiden. Arkadaşlar kaybediyoruz. Arkadaşlar doğduk, artık yenilmeyiz o Piper'a diye düşünüyorum. Ama arkadaşımız yenilmek üzere o Piper'a. Piper tekte alır arkadaşımızı. Alamadı. Evet arkadaşlar.
Biz Piper'a bir taktık niyeyse.
Çok iyi oynuyormuş arkadaşlar Piper. Arkadaşlar sekiz yüklü Tara var. Arkadaşlar takım arkadaşı yenildi dokuz yükken.
Arkadaşım sataşmadı.
sekiz yükken.
dokuz yüz diye.
Arkadaşlar çok evet arkadaşlar yenildi.
Evet, canım çok az. Ve yenildim arkadaşlar.
Arkadaşlar nani yendik. sekiz yüküz. Arkadaşımız sekiz yük yani. Arkadaşlar o nasıl bir tikti.
Evet, son bir kere daha oynayacağız.
Evet arkadaşlar son oyunumuz.
Bakalım evet diyecek mi arkadaşlar o da? Evet dese güzel olurdu yani. Nani mani hepsini yeniyor. Hayır dedi. İnşallah yanımıza Nani gelir de kazanırız. Çok can götürüyor da. Uzaktan yakından. Arkadaşlar Dynamike geldi.
En kötü karakter ünvanını alan.
Arkadaşlar bence Dynamike güzel karakter.
Çok kötü be ya.
Arkadaşlar iki bin arkadaşlar canı bitti.
Böyle kötü karakter üretmesinler.
Arkadaşlar canı bitti bitecek. Arkadaşlar arkadaşımızın canı bitti zaten. bin sekiz yüz can. Arkadaşlar Frank yendik. Tek başımıza diyecekken.
Evet.
O nasıl bir Piper'dı? O nasıl bir güçtü anlamadık. Arkadaşlar arkadaşımız da Piper'a vuruyor ama Piper'ı yenebilecek gibi değil.
Üç yüklü olduk şükür.
Arkadaşlar Piper'ın canı aşırı az.
Beş takım var hala.
Arkadaşlar yenilme şansımız çok yüksek diyecekken Dynamike yine harika pozlarından birini verdi.
Çok fazla sıkıyor o bize göre.
Arkadaşlar Piper'ı da yendik. Böyle bir güç yok. Arkadaşlar bu sefer ölmedik.
Altı yüklü olunca herkese sataşın demiştim ben.
Arkadaşlar o neydi? on bir yüklü Carl'a karşı dokuz yüklü Max. Arkadaşlar yenildi. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu son oyunumuzdu. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Abone olursanız seviniriz. Yani kısacası abone olun.
Evet.
Böyle bir kanala abone olunmaz mı?
Bir sonraki videonuzda bir sonraki videomuzda görüşürüz. Ve
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
bugünlük bu kadar.